bir seçimiyle ilgili hiçbir eleştirim yok. Çünkü hastalık, sakatlık, cezalar derken eldeki en kaliteli on bir ile sahaya çıkmış Galatasaray. Fakat mesele hücum performansında da değil. Çok organize olamadığını düşündüğüm bir maçta bile üç gol çıkarmışsın. Şimdi benim böyle ayaküstü hatırladığım iki tane net Diagne pozisyonu, bir tane Oğulcan Ömer Bayram'ın kestiği neredeyse bomboş bir pozisyon.
Doğru. Evet.
Yani üç gol çıkarmışsın, üç dört tane daha net pozisyon bulmuşsun. Yani bir maçta altı yedi tane özellikle deplasmanda gol fırsatı var. Üçünü değerlendirmişsin. Bunda da bir problem yok. Mesele Galatasaray'ın takım savunmasında bir. İkincisi rakip analizinde. Sen de buradasın, ben de buradayım. Nihat'la. Konyaspor'la ilgili bana bir tane hücum ayrıntısı söyle desem Skubic dersin.
Skubic derim.
Savunma arkasına koşsu dersin.
Defans arkasına koşuyor.
İlk Galatasaray'ın dizilişinde, biraz önce gördük ekranlarda, Galatasaray'ın dizilişinde Skubic'in önünde olması gereken adam Emre Akbaba. Rakibi çok kovalamayı sevmeyen, gittiği zaman da çok fazla hata yapabilecek bir oyuncu. Nasıl yedi Galatasaray ilk golü? Skubic'in savunma arkası koştu. Kimin yanından gitti?
Emre Akbaba.
Emre Akbaba'nın. Birincisi ya rakibini çok ciddiye almadın ya da iyi analiz edemedin. Skubic bunu hep yapıyor ve sen maça neredeyse hani ilk golü yediğin zaman kendi oyun sisteminden dağılarak başlıyorsun. otuz dakika sonunda olsa bile, otuz beş dakika sonunda olsa bile. Devamında Galatasaray çok bireysel hata yapıyor. Kabul edilebilir bir durum. Fakat maçın içerisinde mesela hiç depar atmayan Belhanda çıkmıyor oyundan. Hiçbir etkinlik göstermeyen Emre Akbaba çıkmıyor. Her yere koşan, duran top etkinliğini maç boyunca hissettiğimiz, oyunda kaldığı sürece hissettiğimiz Ömer Bayram çıkıyor. Bunda da bir yanlışlık var. Dönüyorsun Emin Bayram oyuna giriyor. Tecrübesiz bir stoper, ağır bir stoper ama rakibinin artık kontratak oynayacağı belli. Boş alan oynayacağı belli. Neden ağır bir stoperle Kravets'leri, işte Daci'leri kafa kafaya bırakıyorsun? Bu da yanlış seçim. Bir de son olarak şunu hiç anlayamadım. doksan yedinci dakikaydı. Bu takımın rotasyonda bile şans bulamayan Şener'i ile genç Kerem'in oyuna girmesi. doksan yedinci dakikaya maç zaten sekiz dakika uzatıldı. Şener topla iki kere buluştu asbelkader, boşa çıktı. Onda da bir şey yapamadı. Kerem hiç topa değemedi. Yani bir teknik direktör nasıl bir şans doksan yedinci dakikada verdiği zaman bu iki oyuncudan ne bekliyor çok merak ediyorum ama oyunun belki de soğumaması gereken en önemli an artık o an. Atmosferi yüksek, hataya müsait. İkincisi, sen artık karambole döndürdüğün bir maçta mecbursan oraya donka atmak varken genç oyuncuyu atmanın sahaya ne manası var?